Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını değerlendireceğiz. Siyaset bilimci doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Sayın Gökçe, hoş geldiniz gün ortasına.
Yeşim Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi yeni bir safhaya geçiyoruz dedi Sayın Erdoğan. Hükümet cephesinden de yine peş peşe açıklamalar gelmişti. Tel Rıfat ve Münbiç'i teröristlerden temizliyoruz. Şimdi Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinin önemi nedir? Orada nasıl bir yapılanma var? Bize anlatır mısınız? Böyle başlayalım Sayın Gökçe.
Yeşim Hanım, şimdi Tel Rıfat e, tam e, Fırat Kalkanı Harekatı'yla e, Zeytin Dalı Harekat bölgesinin Türkiye'nin güvenlik hale getirdiği, güvenli hale getirdiği bölgelerin e, güneyinde bir çıbanbaşı olarak duruyor.
Ses alamıyorum.
Küçük bir yer. E, ve P K K terör örgütü bu bölgede yapmış olduğu saldırılarla sadece e, Türk askerini hedef almıyor, Türkiye hedef almıyor. Bölgedeki Suriyeliler de hedef alıyor. Yani o bölgede yaşayan Suriyeliler de hedef alıyor. Dolayısıyla iki yönlü tehdittir P K K burada, Y P G. E, hem Suriyelilere hem de e, oradaki Türk askerine ve oradan hareket ederek girmiş olduğu bölgelerde Türkiye sınırlarına tehdit ediyor. Dolayısıyla saldırılar düzenliyor. Dolayısıyla Tel Rıfat bu açıdan oldukça önemli. Hem Zeytin Dalı Harekatı bölgesinin hem de Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinin güneyinde yer alması ve bu iki bölgeyi tehdit etmesi açısından önemli. Bir diğer konu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha önce belirttiği gibi e, biz e, bir milyon e, mülteci, sığınmacıyı bu bölgelerde yerleştireceğiz açıklaması vardı. E, bunların birçoğunda geldiği coğrafya, birçoğunda geldiği coğrafya zaten bu bölge. Yani biz şimdi Kamışlı bölgesinden Türkiye sığınmacı ya da mülteci pek fazla gelmedi ya da Fırat'ın doğusundan fazla gelmedi. Baktığımızda bütün, yani bütün demeyelim de birçok sığınmacı ve mülteci Fırat'ın batısından Türkiye'nin şu anda birçok yerini güvenli hale getirdi, Aynel Arap hariç bölgelerden geldi ve veya daha güneyden geldi. Dolayısıyla bu bölgeleri tehdit eden bir P K K P Y D var, e, Y P G var. E, Türkiye'nin de bu, bu gelen mültecileri tekrar bu bölgeye gönderebilmesi için de bu bölgenin güvenli hale gelmesi lazım. Tel Rıfat da bu bölgede oldukça büyük bir tehdit bölgesi olarak değerlendirilebilir.
Harekatı sormak istiyorum Sayın Gökçe. E, tecrübelerinize dayanarak tabii ki e, olasılıklardan bahsediyoruz ama sizin çıkardığınız sonuç nedir? Yani kısım kısım bir harekat mı olur yoksa Tel Rıfat ve e, Münbiç tamamen bir e, kapsamlı operasyon olur?
Yeşim Hanım, onu e, tabii harekat planlarını bizim bilmemiz e, mümkün değil ama e, silahlı kuvvetler e, her ikisini de yapabilecek güç ve kabiliyettedir. Oradaki yığınaklanma.
Ya da şöyle, siz nasıl bir e, harekat Olmasını e, düşünüyorsunuz? Böyle sorayım.
Evet. <laughs> Evet. E şimdi dediğim gibi e, silahlı kuvvetler her ikisini de yapabilir. Yani hem Münbiç'e girebilir hem Tel Rifat'a girebilir.
Hı hı.
E, ya da e, sadece Tel Rifat'ı başlatır. Orayı bitirdikten sonra Münbiç'e de yönelebilir. Bir başka yere yönelebilir. Bu tamamen e, komutanların, oradaki komuta heyetinin e, ve siyasi iradenin vereceği bir karar. Ama e, bir e, şeyde önceliklinin, önceliğin ben Tel Rıfat olacağını düşünüyorum. Çünkü Tel Rıfat e, buradaki arazinin bir an önce kontrol altına alınması gerekir diye de düşünüyorum.
Hı hı. Evet, peki zamanlaması açısından baktığımızda yeni bir safhaya geçiyoruz demişti aslında, biraz önce anonsu da verdik ama e, nasıl bir zamanlamadan bahsediyoruz? Önümüzdeki hafta e, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Türkiye'ye gelecek. Sonrasında e, bu operasyon A B D tarafından nasıl okunacak ki açıklamalar şu şekildeydi. E, kaygı içindeyiz. Buyurun.
Şimdi e, neyin kaygısındalar? İşte e, bölgenin daha fazla istikrarsızlaştırılacağından bahsediyorlar. E, bölgede istikrar var mı? Bu istikrar yoksa bu istikrarı kim bozdu? Bütün bu soruları biz sorduğumuz zaman cevabını net olarak alabiliyoruz Yeşim Hanım. Yani bir kere bölge istikrarlı değil, bölge istikrarsız. Bu bölgeyi iki bin on bir yılından itibaren istikrarsız hale getiren kim? Amerika Birleşik Devletleri. O zaman e, ve buna halen daha istikrarsızlaşması ve bunun devamı içinde katkı sağlayan kim? Amerika Birleşik Devletleri. E, dolayısıyla siz neye karşı çıkıyorsunuz? Peki Türkiye bu bölgenin güvenli hale gelebilmesi için size mutabakat varmadı, mutabakata varmadı mı? Anlaşmalar yapmadı mı? Yaptı. Hem Rusya ile yaptı hem e, A B D ile yaptı. Siz ne yapıyorsunuz? E, bu mutabakatlara uymuyorsunuz. O zaman ne olacak? E, Türkiye kendisini e, hem e, güvenlik bakımından, yani iç güvenlik bakımından, dış güvenlik bakımından tehdit altında hissediyor. Saldırılar yapılıyor, şehitler veriliyor. Hem de o bölgeden gelen mülteciler vasıtasıyla da ekonomik anlamda da sıkıntılar yaşıyor. İç karışıklıklar yaşayabilme ihtimali var. İşte bunlarla ilgili provokasyonları görüyoruz. Dolayısıyla e, bunlara tedbir alınması gerekiyor. E, siz burada e, biraz önce belirttiğim gibi siz e, karşı çıksanız da e, çıkmasanız da bu Türkiye bu mutlaka harekatı yapmak zorundadır. Şimdi Sayın e, Lavrov'un Türkiye'ye gelmesi, sekiz Haziran'da Türkiye'ye gelecek. Belki bir süreç olabilir. Ya da işte Amerika Birleşik Devletleri ile de e, Sayın İbrahim Kalın mevkidaşıyla görüşmüştü geçenlerde. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da Putin'le görüştü telefonda. Bütün bunlar bir birer diplomatik faaliyetler, diplomasinin çalıştırılması.
E, yani işte hatırlarsınız bin dokuz yüz yetmiş dört e, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan önce de dönemin Başbakanı Bülent Ecevit de çeşitli görüşmeler yapmıştı. İngiltere'ye kadar gitmişti. Çeşitli görüşmeler yapmıştı İngilizlerle. Yani, ve ondan sonra da diplomasinin bittiği yerde de savaş başlamıştı. Şimdi biz de aynısını yapıyoruz. Bölgedeki aktörlerle tek tek görüşüyoruz. Suriye ile de görüşülüyor. Belki devlet düzeyinde değil ama mutlaka alt kademelerde görüşülüyordur. E, işte Rusya ile görüşülüyor, Amerika ile görüşülüyor, aktörlerle görüşülüyor. E, onlar buna sıcak bakmayabilirler. Onlar belki e, çeşitli çekinceleri koyabilirler ama bu işten zarar gören Türkiye. Bugün Amerikan halkı zarar görmüyor.
Hı hı.
Türkiye, Türk halkı zarar görüyor.
Evet.
Türkiye'deki askerler şehit oluyor ve Türkiye bunu tek başına yapabilecek güçtedir. Zamanlaması bakımından da dediğim gibi artık ne zaman başlar? Sayın Cumhurbaşkanı belirttiği gibi yani bir gece ansızın gelebilir Türkiye. Zaten şu anda da hedefleri e, saldırı yapılan bölgeler cezalandırma atışlarına tabi tutuluyor. Bölgede top atışlarıyla, ateş destek vasıtalarıyla tespit edilen hedefler tek tek vuruluyor. E, bu da bir aslında harekatın e, zımni olarak da başladığını bize gösterebilir diye düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi evet. Suriye ile e, görüşülüyor dediniz. E, bir taraftan e, Rusya ile görüşülüyor. Peki İran, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan da Soçi mutabakatının gerekli şartları yerine getirilmedi demişti ve güney sınırlarımızın otuz kilometre derinliğinde bir güvenli bölgeden bahsediyor. Bu yeterli olacak mı? Ee, Suriye hükümetiyle üst düzeyde bir görüşme gerçekleştirilir mi? Ya da Soçi mutabakatı ortaklarıyla birlikte bir e, plan yapılabilir mi? Nasıl bakıyorsunuz?
Yeşim Hanım, şimdi e, bütün mutabakatlar, bu Soçi olur, Moskova olur, yani burada otuz kilometre güneye indirilsin. Peki şu soru aklımıza geliyor. otuz kilometre güneye indi P K K, Y P G. Bitti mi?
Hayır.
Bitmedi. Yine orada faaliyetlerine devam edecek. O zaman nihai çözüm bu e, P K K ve Y P G'nin bitirilmesi yönünde atılacak adımlardır. Yani nihai çözüm budur. P K K ve Y P G'nin bitirilmesidir. Onun için de bölge ülkelerinin bu terörün kaynağını, teröre destek veren ülkelere karşı birlikte hareket etmesi lazım.
Hı hı.
Yani terörden zarar gören, P K K, Y P G'den zarar gören, D A H'tan zarar gören ülkelerin, bölge ülkelerinin bu işe destek veren ülkelere karşı birlikte hareket etmesi lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri açık net bir şekilde bu terör örgütlerine destek veriyor.
Evet.
O, ve İsveç ve Finlandiya'da NATO'ya üye olmak istiyor. Bunlar da teröre destek veriyor. Şimdi Türkiye,
Yani Türkiye'nin elinde aslında çok önemli bir kart var diyorsunuz.
tabii tabii kart var. Bu İsveç ve Finlandiya üzerinde, yani İsveç ve Finlandiya üzerinden A B D ile Türkiye konuşabilir. Çünkü en büyük destekçisi A B D. Siz madem e, Rusya politikanız üzerinden İsveç ve Finlandiya'yı e, bir vekil ülke olarak kullanmak istiyorsunuz. Çünkü artık Ukrayna'da vekil ülkedir. İsveç ve Finlandiya'da vekil ülkedir. Yunanistan'da vekil ülkedir. Vekil terör örgütlerinden sonra vekil ülkeler başladı. E şimdi siz bunu istiyorsanız O zaman e, bunun da sonuçlarına katlanacaksınız. Nedir bunun sonucu? Yani Türkiye veto edeceğim diyor. Türkiye'nin vetosunu kaldırmak için de siz de destek vermeyeceksiniz. Yani İsveç ve Finlandiya'nın destek vermemesi, destek vermekten vazgeçmesi yetmez. Çünkü NATO içerisinde P K K ve P Y D'ye destek veren en büyük ülkelerden NATO'nun en büyük ülkesi A B D.
Ne yapılması gerekiyor? Ee, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği yine bu bağlamda e, birbiriyle aynı paralelde giden e, başlıklar arasında peki ne yapılması gerekiyor? Diyelim ki somut adımlar atıldı, yazılı belge de verildi. O verilen sözler, somut adımlar yerine getirilir mi? Güven duyulur mu bu noktada?
Şimdi bunun mutlaka uluslararası hukukta yaptırımların olması lazım. Yani bunlar metne geçecek, meclisler tarafından kabul edilecek. Ardından da bunlar, yani her iki ülkenin meclisler tarafından kabul edildikten sonra bir de uygulamaya geçecek, eyleme geçecek. Yani ülkedeki işte e, P K K, Y P G ile ilgili tüm e, varlıklar, unsurların hepsi tasfiye edilecek. Türkiye'nin istedikleri, istediği otuz üç terörist, bu hem P K K, Y P G hem de FETÖ terör örgütü mensupları Türkiye'ye iade edilecek. Bunlar eylemsel anlamda, yani sözlü değil eylemsel anlamdaki faaliyetlerdir. İkincisi sözlü olarak da değil, yazılı olarak da işte bunlar metne geçtikten sonra buna uyulmadığı takdirde uluslararası mahkemelerde bunların yargılanmasının önü açılması gerekir. Yani bununla ilgili maddelerin de konması lazım. Eğer bir ülke e, bununla ilgili e, anlaşmalara uyulmadığı takdirde de uluslararası e, ceza mahkemelerinde ya da hukuk mahkemelerinde bununla ilgili olarak sorumlu tutulacak şekilde sorumlu tutularak yargılanmasının önü açılmalıdır. Aksi takdirde biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi metne geçtik. E, işte bugünlük e, siyaseti kurtardık. Yunanistan'ın yaptığı gibi bin dokuz yüz seksen seksen ikide. E sonra beş yıl sonra ne oldu? Hükümet değişti. E tekrar e, ya biz o hükümet değildik. Ya da işte e, NATO Askeri Kuvvetler Başkomutanı Rogers'ın dediği emekli olduktan sonra yeni gelen komutan bunu uygulamadı. Asker sözü nereye gitti? Ya da e, şu andaki Linde'nin İsveç Baş, e, Dışişleri Bakanı'nın sözü nereye gitti? İsveç Başbakanı Andersson'un sözü nereye gitti? Bütün bunlar dediğim gibi siyasetçiler gelip geçicidir. Söz e, uçucudur, e, baki kalan yazıdır. Sizin de belirttiğiniz gibi mutlaka belirli şartlar altında toplanmalıdır, metne alınmalıdır, parlamento tarafından kabul edilmelidir ve uymayan taraf içinde yaptırımlar açıklanmalıdır. O metin içerisinde bu da yer almalıdır.
Evet, Andersson Türkiye ile görüşmeler devam ediyor dedi ama bu yeni bir safhaya geçtiğimiz e, Tel Rıfat ve Münbiç'i bir kez daha sormak istiyorum. Şimdi otuz kilometre derinliğinde güvenli bir bölgeden bahsediyoruz. Sayın Hocam, sizin anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla bir süpürme harekatından bahsediliyor ama e, yeterli değil diyorsunuz, değil mi?
İşte ben onu diyorum, otuz kilometre güneye indik. Ee, kendi otuz kilometrelik o alan istediğimiz mutabakatlarda da konuştuğumuz, görüştüğümüz alanı kontrol altına alıyoruz. P K K, Y P G gene buradan saldırı yapacak. Ya da orada şu anda örtülü bir şekilde devam eden D A E Ş, e, uyuyan hücreler tekrar harekete geçirilebilir. Onlar tekrar e, faaliyete geçip saldırılara geçirse bu sefer bir on kilometre daha mı gideceğiz? Ya da Suriye'nin hepsini mi güvenlik altına alacağız? Ya da nasıl bir politika izleyeceğiz? İşte bunun için e, bu terör örgütlerine uluslararası düzeyde destek veren kim varsa, bu bölgede o terör örgütlerine destek veren kim, hangi ülke varsa o ülkelere karşı birlikte hareket edilmesi lazım. O ülkelerin desteğini kesecek politikalar üretilmesi lazım. Onu da kim yapacaktır? Bu bölgede terör örgütlerine zarar gören ülkeler yapacaktır. Bu Türkiye ise Türkiye, Rusya, e, Suriye ise Suriye, Türkiye, Suriye ise ikisi beraber. Türkiye, Suriye, İran, Irak'sa dördü beraber. Bunların hep birlikte hareket etmesi lazım ve bu bölgede e, bu bölgeyi, bu coğrafyayı kaos ortamına sürükleyen, istikrarsızlaştıran ne kadar yabancı güç varsa buradan çıkarılması gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Ee, burada tabii ki komşu ülkelerle ilişkilerin bir kez daha önemli olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu, bu harekatı takip edeceğiz. Ee, neler yaşanacak? Ee, tüm Mehmetçiğimize ayağına taş değmesin şimdiden e, iyi dileklerimizi de iletelim. Önemli bir operasyondan bahsediyoruz ama şimdi hepsi birbirine bağlı olduğu için e, terörle mücadele, siz de değindiniz. Almanya ve Fransa'da e, P K K yandaşlarıyla sokaklarda e, terör örgütü provokasyonları yaptılar. İşte e, terör örgütü elebaşının posterlerini astılar. Türkiye'de nota verdi Fransa ve Almanya. Sadece Fransa ve Almanya'da değil, aynı zamanda Yunanistan, İsviçre, Hollanda'da da, İngiltere'de de eylemler vardı. Yani Batı'nın bu iki yüzünü nasıl okumak gerekiyor?
Yeşim Hanım, Batı e, ihtiyacı olduğu zaman e, veya da işte e, kendi güvenliği söz konusu olduğu zaman hemen Türkiye'ye yanaşıyor. İşte bunu gördük. Rusya-Ukrayna savaşında enerji krizi yaşadılar. E, kendi enerjilerini sağlayabilmek için Türkiye'ye yanaştılar. Peş peşe ziyaretler yapıldı. İsrail Cumhurbaşkanı geldi. İsrail gazının pazarlanması için ardından Yunan Başbakanı geldi. Ardından e, işte Alman Başbakanı geldi ve çeşitli liderler geldi. O dönem Antalya Diplomasi Forumu sürecinde yaklaşık otuz altı devlet başkanı, başbakan Türkiye'ye geldi. Bunların birçoğu da Avrupalıydı. Dolayısıyla Avrupa kendi e, güvenliğinin, kendi e, enerji ihtiyacını ya da kendi ihtiyaçları söz konusu olduğunda Türkiye'nin kıymetini biliyor. Türkiye'ye değer veriyor. Ama bu değer kalıcı değil, özde değil, sözde değer. Ondan sonra kendilerinden bir tanesi, kendilerinden bir tanesi e, e, söz konusu olunca da Türkiye'ye karşı insan haklarını çiğniyor, işte e, sivilleri katlediyor şeklinde açıklamalar var. Bakınız, bugün dünyanın neresinde olursa olsun bir çatışma varsa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden bir tanesinin mutlaka parmağı vardır. Ve bunun da en başta da işte Fransa'nın vardır. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin vardır çatışmalarda parmağı. Bakınız on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri yeni bir strateji açıkladı. Terörü bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisi. Peki nasıl bertaraf ettiniz? Geldiniz Irak, geldiniz Afganistan'a. Ne yaptınız? Zulmettiniz, yaktınız, yıktınız Amerika Birleşik Devletleri. Terörler değil, teröriste değil, bölge halkıyla uğraştınız. Kaynaklarını sömürdünüz. Peki e, Yeşim Hanım, Türkiye ne yapıyor? Türkiye'de e, yirmi dört Ağustos iki bin on altı tarihinden itibaren bu strateji uygulamaya başladı. Türkiye nasıl uyguluyor bunu? Gitti güvenli bölgeler inşa, e, şu anda oluşturdu Suriye'nin kuzeyinde. Gittiği yerleri kalkındırıyor. Gittiği yerleri imar ediyor. Gittiği yerde insanlara zulmetmiyor. Eğitim tesisleri kuruyor, sağlık tesisleri kuruyor, altyapıları hazırlıyor. İnsanların e, hayatlarını e, güvenli bir şekilde sürdürebilmesi için kendi Mehmetçiğini feda etmek için bile orada e, çaba sarf ediyor. Türkiye kalkındırıyor, imar ediyor ama e, bugün siz batılı ülkeler bunu yapıyor.
Evet ve tabii ki teröre verilen destek.
Burada A B D Silahlı Kuvvetleri'nin, evet A B D Silahlı Kuvvetleri'nin elinde sivillerin kanı vardır ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde sivillerin kanı yoktur.
Buyurun.
Hiçbir zaman da olmamıştır.
Hı hı. Peki. Şimdi İsveç'e Finlandiya demişken Sayın Çavuşoğlu, Finlandiya'nın üyeliğine daha sıcak bakabiliriz açıklaması da geldi. Dün e, bu açıklama gelmişti. E, bilmediğim için soruyorum. NATO'da nasıl oluyor? Biz İsveç'e hayır deyip Finlandiya'ya evet diyebilir miyiz? E, nasıl bir oylama yapılıyor? Çok kısaca alayım. Bir başlık daha var. Yunanistan çok önemli. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminden bir ziyaret var A B D'ye. Bunu da soracağım.
Yeşim Hanım, e, NATO'daki NATO'ya yeni üyelik, bunların kabulü bireysel başvuru. Yani bireysel dediğim ülkeler tek tek başvuruyor. Yani böyle bir ikisi aynı anda oylanmıyor ikisinin şeyi. Tek tek oylanıyor ve oy birliği gerekiyor. Yani oy çokluğu değil, oy birliği gerekiyor. Ve e, burada kabul edildikten sonra oy birliği her ülkenin parlamentosu tarafından da bunun geçmesi gerekiyor. Parlamentoların da kabul edilmesi gerekiyor. E, dolayısıyla Finlandiya'nınki ayrı oylanacaktır. İsveç'inki ayrı oylanacaktır ve parlamentolarda da ayrı ayrı görüşülecektir. Kabul edilene dair ayrı ayrı kanunlar çıkarılacaktır. Yöntem bu şekilde işliyor. Oy çokluğu değil, oy birliği şart her iki ülke içinde.
Hı hı.
Şimdi Amerika'ya dönmek istiyorum. Güney Kıbrıs Rum Yönetiminin Savunma Bakanı ilk kez bir Rum yönetiminden aslında bir bakan Amerika'ya bir ziyaret gerçekleştiriyor. İkili savunma ve işbirliği anlaşmaları gündemde. Şimdi bu ziyareti nasıl okumak gerekiyor? Bir taraftan Yunanistan'la yaşanan gerginlik ortada. E, provokasyonlarına devam eden bir Yunanistan'dan bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da gündemine getirdi ve NATO'ya örnek verdi. Yani Yunanistan nasıl NATO'ya üye oldu? Her şey ortada. E, Yunanistan'ın e, hamleleri, Amerika'nın oradaki üstlenmesi hepsine değindi ve yüksek istişare e, toplantılarında artık e, gerçekleşmeyeceğini belirtti. Ne diyorsunuz? Yunanistan ne yapmak istiyor? Amerika'nın hedefi nedir bölgedeki? Buyurun.
Şimdi e, Türkiye'nin bu Rusya-Ukrayna kriziyle beraber bölge e, uluslararası alanda artan önemi Yunanistan'ı adeta çıldırttı. Yani hı hı. Yunan hükümetinden Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı, diğer yetkilileri yapmış olduğu açıklamalarla bunu görüyoruz. Yani şu anda Türkiye'ye söz söylenecek vakit değil, Türkiye'nin prestiji arttı şeklinde. Bu, yani buna benzer açıklamalar yapıldı. Hem Savunma Bakanı hem de Dışişleri Bakanı. İşte Yunanistan bunu kırmak için, Türkiye'nin bu imajını kırmak için, yani bölgede e, Türkiye'siz bir güvenlik ve enerji politikalarının olmadığının, olamayacağını anlaşılması üzerine bu imajı kırabilmek için harekete geçti ve çeşitli faaliyetler yapıyor. Hem sahada hem de diplomaside. Dolayısıyla bu işte hem Amerika ziyaretleri hem de e, hem Yunanistan'ın Amerika ziyareti hem de Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Amerika ziyareti bu bağlamda değerlendirilebilir. Ama esas önemli olan husus şudur. Konu, e, programın başında da söylediğim gibi Afganistan'dan çekilen Amerika Birleşik Devletleri, Irak'tan çekilen Amerika Birleşik Devletleri bu bölgelerde terör örgütlerini kullanmaya başladı. Yani bunları biz vekil terör örgütleri diyoruz. DAEŞ'i kullanıyor, işte burada P K K'yı kullanıyor, dünyanın çeşitli coğrafyalarında terör örgütlerini kullanıyor.
Evet. Evet.
Amerika Birleşik Devletleri yeni dönemde vekil ülkeler kullanmaya başladı. Ukrayna bir vekil ülkedir. İsveç ve Finlandiya bir vekil ülkedir Rusya'ya karşı. Amerika savaşmıyor. Bunları savaştıracak.
Hı hı.
İşte Ukrayna'yı savaştırıyor. Yunanistan da bir vekil ülkedir. Güney Kıbrıs Rum yönetimi de bir vekil bölgesel yönetimdir. Dolayısıyla bunlar Türkiye'ye karşı kullanılmak üzere hazırlanan, eğer A B D'nin istediği politikalara uyulmadığı takdirde gelecek dönemde hazırlanan, gelecek dönemde uygulamaya sokulacak politikaların birer e, saç ayaklarıdır. Hem Yunanistan hem de Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Bakınız, hem batımızdan hem de güneyimizden bizim çıkar alanlarımızda, menfaat alanlarımızda, kendi e, sahalarımızda Türkiye çevriliyor. Bugün A B D'deki üsler, D D H'tan başlayarak Girit'e kadar olan üsler ya da silahsızlandırılması gereken adaların silahlandırılması, Yani bütün bunlar Yunanistan'ın ve A B D'nin, bunu Yunanistan tek başına yapamaz. Bunu Yunanistan cesaret edemez tek başına. Mutlaka birilerinden cesaret alıyor. İşte bu cesareti e, A B D'de, kongrede alkışlanarak aldı. Ya da işte Güney Kıbrıs Rum yönetimi A B D'ye niye gidiyor? Mutlaka davet edilir de gidiyor. Bütün bunları Türkiye'yi e, kuşatmak için, Türkiye'nin A B D'nin e, emperyalist politikalarına e, çekilmek için, onu onun birer parçası olabilmek için yapılan ve Türkiye'ye baskıcı bir politikayı, dayatmacı bir politikayı uygulamak için gösterilen bir sopa olarak değerlendiriyorum ben.
Peki Türkiye ne yapmalı?
Bütün bu.
Sayın Hocam son olarak hangi adımlar atmalı Doğu Akdeniz'de?
Türkiye, şimdi Türkiye,
Çünkü çok sıcak geçecek iki ülke açısından diyor Yunan basını bu yazın. Temmuz ayından bahsediyorlar.
evet, kesinlikle Türkiye Sayın Çavuşoğlu'nun da belirtmiş olduğu gibi Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'nun artık yani sözün bittiği yerdeyiz. Özellikle Ege adaları konusunda, Adalar Denizi'ndeki adalar konusunda e, Türkiye bugüne kadar söylediklerini söyledi. Sözün bittiği yerdeyiz. Türkiye e, bundan sonra mutlu, e, eyleme geçebileceğini düşünüyorum ben. E, burada A B D karşıtı politikaları e, Türkiye mutlaka söylemlerinde e, bunu da eylemlerine dökmesi gerekiyor. Yani söylemde kalmaması lazım. E, yapmış olduğu açıklamalar e, bir şekilde sahaya yansıması lazım. Bunun sonuçları ne olabilir? E, onu da bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi Adalar Denizi'nde Türkiye'ye yönelik büyük bir tehdit var. E, bu tehdit gittikçe büyüyor.
Evet.
Yani bugün hafif silahlar getirirsiniz, yarın daha ağır silahlar getirirsiniz. E, bu tehditlerin de bir şekilde bertaraf edilmesi gerekiyor. Türkiye'de, Suriye'de olduğu gibi bu bölgede de bunu yapabilecek kapasiteye sahiptir.
Evet, Ege Denizi'ndeki on iki ada konusunu Avrupa Birliği gündemine taşıdı. Bir taraftan bunu da belirtelim. Amerika'nın desteğiyle adaları silahlandıran Atina yönetimi Avrupa Birliği ülkelerinden adalar konusunda Türkiye'ye karşı destek de istedi. E, bu notu da belirtmiş olalım. E, bu yaz e, tabii hangi gelişmeler yaşanacak, bir tarafta Suriye'nin kuzeyine harekat sinyalinden bahsediyoruz. Hükümet cephesinden gelen açıklamalar var. Sayın Hocam çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar diliyoruz. Siyaset bilimci Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte oldu. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarını değerlendirdik ve şimdi bir reklam arası verelim, ardından devam edeceğiz.